Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyuncu kariyerimizin yeni bir bölümünü yapıyoruz. Ben birkaç gündür gönderemiyorum video. Bundan önceki kayıtta birazcık değişik bir bitiş oldu. Çünkü bundan önceki kayıtta şarjım bitti. Kameranın şarjı bitti. O yüzden oradaki şeyleri ben de kamerayı fark etmedim. Kamerada devam etti öyle. Ben de bir iki tane maç oynadım. Bunu tamamlamıştım galiba. Evet, tamamladım. yetmiş sekiz geniz. Burada arkadaşlar yedeklerde ilerledik kendim, ilerledim ben birazcık. Kendi yedek yedeklerde bir tık daha ilerledim. İki maç falan oynadım. Yok yani fark etmeyip kayıtta zannedip. O yüzden öyle bitti ama Yıldız geri döndü.
Here it is now, a substitution. Just fifteen minutes remaining.
Alın şunu.
Good tackle.
Veremiyor musunuz pas? Yok ya, kendi kaleme gidiyordum yanlışlıkla.
In with a chance.
Aferin size.
Can he convert?
Gol!
Scored again. They're doing everything in their power to ensure they're not pegged back.
Güzel pas verdim.
So back underway with the lead standing at two all.
Ama biz santraforuz. Bizim daha çok gol atmamız lazım öbürlerine göre.
Very quick thinking there.
Eksi aldık, eksi yedik.
Kamara.
Çalım atmaya denerken.
Borna Barisic.
Bu Sporting'de de Quaresma diye bir adam var ya.
Superb defensive judgment to end the attack.
Hep aklıma Ricardo Quaresma geliyor. O yüzden şey gelince. Hadi gelince.
Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
Sporting'de mi ne bir yerde var. İyi mücadele yaptık.
And a substitution in the offing.
Daha iyi zamanlamaya çalış. Nasıl zamanlayayım daha iyi?
And with that, the attack fizzles out.
Harika beceri diyor. Her topa dalmayacağım.
Breaking at pace. Sporting with acres of space out wide. Might be a chance here.
Gol geliyor. Hayır ya.
He just couldn't make it happen.
Gelmedi gelmedi. Şampiyonlar Ligi maçında Rangers'ı yenmemiz lazım. Ki birinci olarak çıkalım gruplardan.
Cifuentes. Effective challenge.
He has time to play it over. Must be! And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Kurtardı kale ya.
Delivering it. Not quite the clearance they were hoping for.
Penaltı.
Determined defending.
Penaltı bildiğin.
Chance to finish.
Uf, kale kurtaramadı onu.
Nicely saved.
Mevkiye geç diyor. Nerede olayım?
And Sporting come away with it.
Forvet'teyim zaten. Santraforun olduğu yerdeyim.
Almost at full time, and I'll tell you what, playing away from their home patch has been a pleasant experience for them, Stuart.
Olmam gereken yerdeyim zaten. Nereye gideyim?
Well, they've controlled most of the game, haven't they? Their one and two touch passing has been sharp.
Gol!
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Göktuğ Junior. Uzun zamandan sonra bir gol güzel geldi.
Three goals without reply.
Bundan önceki bölümde de galiba gol atmıştık.
Danilo. Offside the decision.
Offside oldu, kötü oldu. beş maçta beş gol. Her maç gol atıyormuşuz. Ya bundan önce yaptığımız iki maçta da gol atmıştım.
There will be one minute added on at the end.
Arkadaşlar kayıt orada donmuştu da özür dilerim. Orayı çekemedim.
And the decision offside here.
Kayıtı kapandığını fark etmemiştim. Baktığımda şarjım bitmiş. Şimdi şarjda kullanıyorum. Şarja taktım öyle. Yani artık kayıt bitmez.
And so that is going to be that. The final whistle here, and they're in a pretty comfortable position because not only have they booked a place at the knockout stages.
Bence maçın adamı olmuşuzdur. Bakıyorum inşallah artı yirmi beş falan almışızdır. Artı on beş alıyoruz. İlk on biraz kalıyor. Sporting Rangers'ı yendi diyor. Yeneceğiz zaten. Antrenman yapalım. Başımıza buyruk bir şey olduk. Duran toplar şu oyun içi duran topların hiçbirini yapamıyoruz. Simüle edilsin hepsi. Bunu C yapmışız. Al toplar. Bunu kendimiz yapalım. Çıkış yapacağım. Çıkış. Yapmak istemiyorum.
İyi böyle bence. üç bir yeniyoruz zaten. Ben niye giriyorum acaba? Benim hiçbir katkım olmayacak. İki gol yerim öyle gireyim.
And the substitution will occur now.
Maçı kurtaracağım.
It needs an accurate cross. The referee spotted the little nick on the way through, so a throw-in coming up.
Ama çok iyi oyun kurmayı biliyoruz artık.
He read the situation defensively and did his job. Well, the counter chance looks very real. Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end. And he takes on the shot. It was always likely to be the goalkeeper's ball. Pedro Gonçalves.
Top kaybediyor.
And they did have the ball, but not anymore.
Al şunu. Arada ara pas ver. Aferin.
Oh, could be.
Gol! Göktuğ Junior.
That will do it.
Göktuğ Junior.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
İkinci gol geliyor mu?
Is it going to be?
Geldi! Göktuğ Junior.
The defender's just unable to stay with him, and he's having a field day.
Hat-trick gelir mi?
A glut of goals, five one it is. And just five minutes remaining. A chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
Sarı kart yedik.
And possession lost, intercepted.
Takım arkadaşlarına pas vermeye dikkat edecek. Pas vermemiz lazım zaten.
Well, conceding the throw-in. Good challenge. Mendes.
Kırmızı kart almak çok kötü oluyor.
Showing ambition. Pretty simple for the keeper.
Bu yıldız kariyer birazcık kötü oldu ama kaosun içinde gerçekten bir yıldız olabiliyoruz.
Gyökeres. Good physical play. Well, that's the end of that move for now. Wilson. Oh dear, not a great effort, was it? And time for the change now.
Kale kullandı, bayağı yukarıdan kullandı. Pas ver.
Oh, he looks threatening.
Gol!
Can he hang his hat-trick?
Hat-trick.
For it.
Liga Portugal'da bir efsane olacağız.
Oh, in with
Aldık. Dördüncü gol.
applying the finishing touch.
on maçta on gol diyor.
The doctor ordered.
on maçta on gol yazısı çıktı üstümüze. Her maç gol atıyormuşuz.
And the electronic board showing one additional minute.
Artık daha iyiyiz. Yıldız geri döndü.
Well, great read there to intercept.
Birileri demiş ki Göktuğ Junior gitti. Yerine yenisi geliyor.
And playing it through.
Onlara deyin ki kral geri döndü.
Found a bit of daylight. There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Vallahi çok iyi oldu.
And so the final whistle here.
Maçın sonunda da şu adama kayayım demiştim diye düşünüyordum.
The visitors come out on top, Stuart.
İyi ki de maçın sonunda kaydım adama. Sarı kart da almadım, kırmızı kart da almadım. Bence yaptığımız çok iyi bir maç oldu. Artı on beş mi? Artı yirmi beş almamız lazım bizim. yirmi beş vermesi lazım bize. dört gol attık. dört gol. Gol kralı olmuşuz. Liga Portugal gol kralı. on bir gol, on maçta on bir gol atmışız. Kararlar. Yüksek maç performansı. Sıkı çalışmaya devam et. Yeni yıl az kaldı. Ayın, adam ayın teknik direktörü seçildi. Evet, ona bir şeyler demiştik. İlk önce tebrik et yapmıştım. Bir dakika, oyuncu istatistiklerine bakayım. Vallahi gol kralıyız. on bir gol. Ama iki gol daha atarlarsa gol krallığına geçebilirler önümüze. Porto'da iyi geliyor ama. Di Maria'da Benfica'da dört gol atmış. Artık Di Maria'nın yanında da en büyük kalıyoruz. Esen Gonçalves bizden daha iyi olduğunu düşünüyorduk. Ama şu an biz biriz. O on. Gol kralı Taça Portugues. Biz burada yokuz galiba. Sporting olarak. Şam Göktuğ Junior Liga Portugal'da gol kralıyım. Yedek olmama rağmen asist kralı kimmiş acaba? Şampiyonlar Ligi asist kralı. Şampiyonlar Ligi gol kralı Icardi'ymiş. Galatasaray var Şampiyonlar Ligi'nde. Aa, dördüncüyüz. Dördüncü sıradayız. Bu sene Ballon d'Or kazanıyoruz. Kabul edelim. Ballon d'Or kazanırız. Sporting'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak Ballon d'Or kazanırız. Zaten gol kralıyız. Biraz antrenman yapalım ki ilk on bire girme şansımız gelişsin. Biz yapmayacağız zaten, simüle edeceğiz.
Bütün bu C yap olanların hepsini yap, yaptırıyor. Alınan en yüksek notla simüle etti. Sağ kanat olarak oyuna mı girilir ya? Santrafor olmamız lazım bizim. Santrafor olarak girmemiz lazım.
And they will make the change now.
Pas verecek.
Well, a short corner here.
Şu paslara da karşı bir şey bulmamız lazım.
And that's very intelligent play to win back possession.
O neydi? Çok değişik pozisyonlar yaşıyoruz.
Wasteful from Sporting.
Şuradan kayacaksın.
Thiago Silva.
Böyle geliyor ya. Buradan gireceksin bayağı. Defans. Defans ne yapıyorsunuz?
Well, far too much elevation there.
Kral geri döndü. Yıldız geri döndü.
Well, time is against them. They have work to do.
Hadi alırsınız. Alamadı takım. Az farkla diyor.
It is to be a throw-in.
Güzel gol atıyorduk orada.
So a personnel change then.
Kayın. Karaya basın. Karaya basın. Karayla kayın.
Oh, great vision. And he did well to cut it out. He has teammates around him. Oh, great attacking play. Big chance. The save from the goal.
İyi kurtardı kaleci. Bize güzel şut çektik ama.
Time is not on the side.
Bir röveşata gel gelsin mi?
Could help their prospects as they look for an equaliser.
Kafa yok, gelmedi.
Struggling to get it away.
Elektrikler gitti. Elektrikler gitti valla. Ben burada kaydı kesmiyorum. Bir dakika. Çalışıyor. Çalışsın çalışsın açılsın. Valla. Elektrikler gitti. Şimdi buradan hemen PlayStation aç. PlayStation beş. İşleniyor burada ya. Hesap gitmez inşallah. Bence gitmez. Acaba gol atmış mıyız?
Bence atmışızdır. Tam gol atarken keşke gol at, atsaydık. Öyle kapansaydı kapanacaksa ya da kapanmasaydı hiç. Ha, PlayStation. Bayağı oyun indirmişim. Ama bizim favorimiz F C yirmi dört. Yani eski adıyla FIFA yirmi dört. Biz oyuncu kariyerimize devam et yapalım. Yüksek maç performansı. Bir maç geriden başlıyoruz şimdi. Arkadaşlar gene elektrikler kesildi. Ne oluyor? Arkadaşlar kay kaydı gene mi kapatayım? Televizyon delirdi arkadaşlar. PlayStation hadi. Arkadaşlar burada bu çok uzun sürecek galiba. Arkadaşlar burada biraz kısa bir video oldu galiba. on yedi dakika olmuş. Arkadaşlar burada kaydı bitiriyorum. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Bay bay.